İnsanlar geçmişte kula kul, nefse kul, ilahlara kul olmuşlardır. Rab ismi şerifi insanı Allah'a yönlendirir ve aslında bütün aşık olduğunun Allah olduğunu idrak ettirir. Biz Mevlana Hazretleri diyor ki Mesnevi'de, ben parça parça olmuş Allah aşkıyla bir gönül isterim ki anlatabileyim. Yani o kadar dünyaya gelmek mi mesela, ay oğlum için ağlıyorum, yalan. Allah için ağlıyoruz. Ama oğlumuzu görüyoruz. Kızımızı görüyoruz arada. Hiç kimse, yemin ederim ki bir kul için ağlamaz, aslında Allah için ağlar. Neyi özlüyorsak Allah'ı özlüyoruz ama arada bir şeyi görüyoruz ve onu özlediğimizi zannediyoruz. Çünkü özlediğimiz şeye kavuşur kavuşmaz unutuyoruz. Öyleyse bu aleme gelmek garipliktir. Garip olan insan her yaşadığını yalnız Allah için yaşar ama kendisi fark etmez.